Benim adım Ayfer. Aşk mı dediniz? Ah, aşkın her türlüsüne böyle bir içim gidiyor. Hem ilahi aşka, hem beşeri aşka böyle kalbim pıt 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 atıyor. Dişilik enerjim yüksek. Sorumluluk sahibiyim. Yumuşak huyluyum. Ama bir şey söyleyeceğim, yani hayır diyemiyorum diye, birçok sorumluluğu alıyorum diye çok da üstüme gelmeyin. Çünkü öyle bir şeyim var ki tersime denk geldiniz mi tersim de çok pistir. Haksızlığa hiç gelemem. Ne kendim için ne de başkaları için. O yüzden buna dikkat edin. Ya bazen aklım bir karış havada diyorlar bana. Öyle midir? Nasıl havada olmasın? Alt çakralara destek yok ki. Soyadım da varsa biraz daha dengeye geliyorum, yoksa gerçekten aklım bir karış havada. Ruhsal, ruhsal, ruhsal. Görüşürüz. Aşk olar.